Birinci oyunum <clears throat> benim şey Payback. Çok seviyorum oyunu. Tank oluyorsun, çok güzel oluyor.
Tank mı bu?
Evet.
Tank oyunu mu?
Tank oyunu değil tam olarak, görev oyunu.
Hmm. İnternetli mi?
Yok. Yok diye biliyorum.
Oynayan varsa bu oyunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bu oyunu ben tank modlu oynuyorum. Tank modu çok güzel oluyor. İsterseniz arkadaşlar
Oo, güzelmiş bu ya.
oyunu oynamak isteyenler için oyunun adını söylüyorum. Oyunun adı Pay Bacık. Arabayı patlatmak istiyorum ben. Çok güzel oluyor. <laughs>
Oo. Oo.
Ha, şu araba sizin en sevdiğiniz arabaydı. Bak şu siyah. Motoru var önünde.
Hmm.
O sizin en sevdiğiniz arabaydı.
Peki ikincisini göster bakalım. İkinci oyun hangisi?
Durun ba. Durun ba, ben şu görevi bitirmek istiyorum. Çok seviyorum bu oyunu çünkü. Hep oynuyorum. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz oyunu yazın. Ben de merak ettim. En sevdiğiniz oyun ne? Hangisini oynuyorsunuz? Hangisini en fazla oynuyorsunuz? Belki GTA 5, belki savaş.
Clash.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> yeni oyuna giriyoruz. Hype Hype. Şimdi <clears throat> arkadaşlar ben bu oyunu oynuyordum. Çok güzel oyun. İsterseniz yükleyin. Roblox gibi. Oyun ismi Hype Hype. Öyle. Tabii benim en sevdiğim oyun bu. Sonra en sevdiğim bu oyuna ben hiç girmedim. <clears throat> İlk defa giriyorum. Aa, anladım oyunu. Yok, bir tane daha koyma. Şimdi başlayalım. Yes. He, doğru ya. Dur dur. Motor gerek bana. Bir tane motor. İlk defa oynuyorum oyunu arkadaşlar. Güzel oyun gibi duruyor. Roblox'taki boat game'e benziyor he. Roblox'taki gemi yapma oyununa benziyor. Çok benziyor. Gemi yapıyorsun oyun.
Hadi üçüncü göster o zaman.
Tamam baba, bekle ya.
Bir görelim.
İzleyiciler de görsün, belki sever. Bir görsün. Nasılmış, kötü mü, iyi mi? Baksın bak. Roblox gibi ben vallahi çok benziyor Roblox'a. Roblox'ta da gemi yapma oyunda şöyle şeyler vardı. Ay ay, geminin yarısının canı gitti. Hayır, mezarlara geldik. Çarpmadı ki o. Gelme. Neyse, diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunu ben seviyorum. Bu BlockCraft oyunu. Ben bu oyunu çok seviyorum. Annem için bir kere roket yapmıştım. Roketim nerede? Dur. Kamerayı değiştir. Roketim nerede benim? Roket silmediniz değil mi? Ha, yok, burada. Böyle bir roket yaptım. Helikopter gibi.
Hı hı.
Buraya işte de şey koydum.
Güzelmiş.
Buradan da kalkmış şey yaptım. Aa, turuncu şeyleri koymayı unuttum ben. Dur. Nerede nerede nerede? Burada. Bu olur diye düşünüyorum.
Buradan da uçuyor gibi gözükür diye düşünüyorum. Buradan da şöyle. Şuradan da böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Böyle arkadaşlar, roketin arkasında roket oluyor ya. <clears throat> Roket sayesinde uçabiliyor zaten. Elim şuradan geçtim. Tam roket benzeri bir şey oluyor. Minecraft gibi oyun.
Hı, çok güzel.
Yüklemek isteyenler yükleyebilir arkadaşlar. Oyun ismi ’’BLOCK CRAFT’’. Öyle yazsanız çıkıyor zaten. Çok güzel oldu bence. Şimdi biraz ev yapalım arkadaşlar. Bu evleri de zaten hepsini ben yaptım. İlk katlı falan. Evleri göstereyim.
Bu internetli değil mi oyun?
İnternette değil ya. Sadece değiller oynuyorsun. Şuradan geliyorsun. Daha yapmadım ya. Minecraft'ta da evler küçük. Sonra buradan çıkıyorsun. Buraya